Erbakan'ın cenaze törenine katılanlar arasında birlikte koalisyon hükümeti kurduğu eski başbakanlardan Tansu Çiller, bir zamanlar aynı kabinede yer aldığı CHP'nin eski genel başkanı Deniz Baykal ve İslam ülkelerinden gelen dostları da vardı. Erbakan'ı uğurlamaya gelenler arasında en çok dikkat çekenlerden biri de 1. Ordu Komutanı Orgeneral Hayri Kıvrıkoğlu'ydu. Yüz binlerce kişinin saatler süren yürüyüşü sonrasında Necmettin Erbakan Merkez Efendi mezarlığında eşinin yanı başına defnedildi.
Dualar, sloganlar ve gözyaşlarıyla uğurlandı. Yurdun dört bir yanından gelen yüz binler bugün onun için İstanbul'da Fatih Camii'nde toplandı.
Ben dün akşam çıktım 11'de, bu sabahleyin sabah ezanında buradaydım.
Nereden geldiniz?
Mustafa Kemal Paşa'dan geldim. Bursa Mustafa Kemal Paşa.
Bursa'dan.
Evet.
Erzurum'dan.
Biz Tokat'tan.
Siz Tokat'tan.
Tokat'tan.
Yani Türkiye'nin dört bir yanından siz
Konya Karapınar'dan.
Siz nereden geldiniz efendim?
Ben Fransa'dan geliyorum.
Fransa.
Strasbourg şehrinden geliyorum. Evet.
85 yaşında hayatını kaybeden Necmettin Erbakan'ı taşıyan uçak Ankara'dan İstanbul'a geldi. Atatürk Havalimanı'na indi ve saatlerimiz şu anda 9'u 20 geçiyor ve cenaze aracını görüyorsunuz. Konvoy eşliğinde Fatih Camii'ne doğru hareket etmeye başladı.
Cami avlusunu saatler öncesinden dolduran kalabalık kimi zaman dua okudu, kimi zaman Mücahit Erbakan sloganları attı. Erbakan'ın naaşı yaklaştığında kalabalığın da tansiyonu arttı.
yakın tarihe damga vuran siyasi liderlerden Necmettin Erbakan'ın naaşı şu anda Fatih Camii'ne getiriliyor. Erbakan Hoca'yı da partisinin gençlik kolu üyesi gençler karşılıyorlar. Büyük bir kalabalık eşlik ediyor. Şu anda cami avlusuna doğru kilometrelerce uzanan bir kuyruk var. Partililerden oluşan. Ve şu anda Necmettin Erbakan'ın naaşı cenaze aracından çıkarılıyor. Kalabalığın elleri üzerinde musalla taşına götürülüyor. Büyük bir kalabalık ve kargaşa var.
Öğle namazına saatler kala camiye getirilen naaş 2,5 saat musalla taşında kaldı. Sevenleri başında dua etti. Avludaki kalabalık saatlerce gözünü kırpmadan bekledi. Tunus, Ürdün ve Suudi Arabistan gibi İslam ülkelerinden arkadaşları ve resmi temsilciler avluda yerini aldı. İsmail Ağa Cemaati lideri Mahmut Usta Osmanoğlu ve kamuoyunca Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Ünlü de Erbakan'a son görev için oradaydı.
Herkes kalsın. Açmak zorundayız. Ön taraftaki koridoru mutlaka açacağız. Dolayısıyla geriye doğru sakin. Sakin olarak alacağız.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çelenk gönderdiği törenin en dikkat çeken konukları ise askerlerdi.
İstanbul 1. Ordu Komutanı Orgeneral Hayri Kıvrıkoğlu ile askeri erkan. Bunun yanı sıra MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal, Bülent Arınç, Cemil Çiçek, Ahmet Davutoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu da cenaze törenine gelenler arasında.
Devlet memuru maaşlarına %100'ün üstünde zam yapmıştık. Yani merhum Erbakan çocuklar gibi sevinmişti o şeyde. Hepimiz sevindik de. Yani 40 yıldır bunu bekliyordum dedi. Elime bir fırsat geçsin bunu yapayım diye. Yaptığında çocuklar gibi sevinmişti yani. Onu şimdi hatırlıyorum bile.
Hoca bu ülkenin mağdurlarından biri. Dün de 28 Şubat'tı. Ne yazık ki bu ülkede ölüler hep kahraman ama sağlar sümen altı. Aslında yaşarken insanların hak ettiği değer biçilmelidir.
Erbakan'ın koalisyon ortağı Tansu Çiller de kalabalığın içinde güçlükle ilerleyerek törene geldi. İzdiham nedeniyle Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Erdoğan da cenaze namazına son anda yetişti.
Geriye doğru. Yer müsait.
Tıklım tıklım avluya sığmayan yüz binlerse dışarıdaydı.
Namazlarını kılıyorlar. Gerçekten de mahşeri bir kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. İşte caddenin bir ucundan hemen diğer ucunu gösterelim. Gördüğünüz gibi yüz binlerce kişi eski başbakanlardan Erbakan'ın cenaze namazının kılınmasını bekliyor.
Fatih Sultan Mehmet'e hayranlık duyan Necmettin Erbakan'ın gönlünde Fatih Camii'nin yeri ayrıydı.
Ölümü Refik-i Ala'ya vasıl olmak, yüce dosta vasıl olmak için bir vesile, bir şebi aruz olarak biliyoruz, inanıyoruz.
Dini nikahını burada kıydı, mevlidini burada okuttu. Hatta oğluna da Fatih adını vermişti. 38 yıl aynı yastığa baş koyduğu eşini de yine buradan uğurlamıştı.
Büyük şairimizin ifadesiyle ölüm güzel şey, budur ötelerden haber.
Şimdi kendisinin cenaze namazı Fatih Camii avlusunda kılınıyor.
Hepimizin lideri, hepimizin hocası ve aynı zamanda hepimizin babası olan çok müstesna bir şahsiyeti muhterem babamı ebedi hayatına uğurlamak için toplandık.
Necmettin Erbakan'ın naaşını taşıyan cenaze aracı Fatih Camii'nden Merkez Efendi Mezarlığı'na yaklaşık 2 saat sonra gelebildi ve gördüğünüz gibi mahşeri bir kalabalık var.
Mezarın başını boşaltır mısınız aile için? Kabrin başını aile için.
Ve Necmettin Erbakan'ın naaşı sonunda Merkez Efendi Mezarlığı'na getirildi. Araçtan çıkarıldı ve gördüğünüz gibi omuzlarda aile kabristanına doğru götürülüyor.